Diyarbakır'da yoldaşlarımızla 1 Mayıs'ı kutlamaya geldik. Direkt alana girdiğimizde zaten komiserlerin tamamının ve polis memurlarının tamamının tavrından bize karşı bir sorun çıkaracağını biliyorduk. Alana ilk geldiğimizde İbrahim Kaypakkaya posterinin alana alınmayacağını söylediler. Biz de tertip komitesiyle tabii bunu paylaşmak istedik. Bunun yasak olduğunu söylediler çünkü bize. Tertip komitesini çağırdık, konuştuk. Gerçekten de böyle bir şey konuşmuşlar. Böyle bir posterin alana alınmayacağını konuşmuşlar. Biz de tamam dedik. Biliyorsunuz Diyarbakır'dayız. 1 Mayıs alanına bile 4 tane güvenlik barikatı kuruyorlar. Birinciyi geçtik, bu sefer ikincide tutup Mahir Çayan'ı, Deniz Gezmiş'i içeriye alamazsınız dediler. Başka bir komiser geldi, biz konuştuk, alabilirsiniz dediler. Yürüdük. Üçüncüde bu sefer tekrar karşımıza çıktılar. Yasak var, alamazsınız. Savcılık böyle bir karar istedi. Biz de kararı istedik. Kararı verin. Sonuçta anayasaya göre iş yapıyorlar. Biz de anayasa olarak, siyasi parti olarak bu kararı görmek istedik. Kararı bize göstermediler, beklettiler. Biz yürümeye çalıştık. Gözaltına alacaklarını söylediler. Tehdit ettiler bununla alakalı. En nihayetinde biz de yoldaşlarımızla yeni kurulan bir partiyiz. Bugün coşkulu bir şekilde Diyarbakır'da 1 Mayıs'ta emekçilerle, işçilerle, öğrencilerle, kadınlarla bu 1 Mayıs'ı kutlamak istedik. Bu anlamda yaptığımız istişareler sonucunda yoldaşlarımızla alana girmek için bunları bırakmak istedik. Şunu anlamaları lazım ama yani biz yıllardır devrimci mücadele veren insanlarız. Şunu zihinlerine koymaları gerekiyor. Bugün Mahir Çayan'ı, Deniz Gezmiş, İbrahim Kaypakkaya'yı içeriye alamadık. Doğrudur. Bu bize dert oldu. Açık konuşalım, devrimci insanlarız. Ama onlar ne Mahir'i, ne Deniz'i, ne de İbrahim'i bizim zihinlerimizden, fikirlerimizden, bileklerimizden, yumruklarımızdan silemeyecekler. Bunları anlamaları lazım. Bunları da biz onlara göstereceğiz. Yeni kurulan bir partiyiz. Diyarbakır'da siyasetimizi büyüteceğiz, devrimci mücadeleyi büyüteceğiz. Onlar da Mahir Çayanların sokak sokak, üniversite üniversite, kantin kantin nasıl yaşadığını, nasıl olduğunu görecekler. Bu da onlara dert olarak kalacak. Ayrılma nedenimiz aslında çok uzun. Biz bununla devrimci siyasete çağrı metninde çok uzun, detaylı bir şekilde anlattık. Ki bu süreç de öyle bir anda olan bir süreç değil. Yani biz Türkiye İşçi Partisi'nden bir gün uyanıp hadi arkadaşlar Türkiye İşçi Partisi'nden bir grup olarak ayrılacağız, yeni bir parti kuracağız demedik. Bu çok uzun sürece yayılan bir şey. Dolayısıyla bunu burada böyle çok detaylı anlatamayız. O kadar vaktimiz de yok. Çok kısa bir şekilde bizim TİP'e dair çok fazla eleştirilerimiz vardı ve çok uzun zamandır bu eleştirileri tartışıyorduk. Bir sonuca vardırmaya çalışıyorduk ama en nihayetinde biz parti merkezi tarafından bunun önünün tıkandığını gördüğümüz anda da 12 Ağustos, 10 Ağustos tarihli bir zamanda geçen sene Türkiye İşçi Partisi'nden ayrıldık. Bunun başında bir soldan uzaklaşma var. Yani Türkiye İşçi Partisi parlamenterist siyaseti parti siyasetinin önüne koydu. Biz bunu gördük, bunu tespit ettik. Dolayısıyla soldan uzaklaştı. Nedir bu? Tam anlamıyla TİP parlamenterist bir partidir demiyoruz ama partinin örgütsel tüm müdahalelerini parlamento üzerinden kurmaya başladı. Buradan kurmaya başladı. Ve burada da bir noktadan sonra parti sağa kaymak zorunda kaldı. Yani düzen içerisinde mücadele verdi. İki, parti içerisine gelen akınları devrimcileştiremedi. Aslında devrimci olanı yeniden ayağa kaldıracağız diye yola çıktık biz. Bu noktada bunu eleştirdik ve dedik ki ya kardeşim biz Türkiye'de devrimci bir siyaset yürüteceğiz. Devrimci olanı ayağa kaldıracağız. İşçi sınıfının öncü mücadelesini yürüteceğiz. Bu yüzden de Türkiye İşçi Partisi'nden ayrıldık. 12 Nisan'da da Kızıl Parti'yi işte Türkiye'nin dört bir yanından yoldaşlarımızla, yurt dışından yoldaşlarımızla kurduk. Bugün de burada 1 Mayıs alanına geldik. 1 Mayıs'ı kutlamaya.